Merhaba arkadaşlar, ben Mutan. Bugün sizlerle bir e, açıklamada bulunacağım arkadaşlar. Neden oyun videosu gelmiyor diye arkadaşlar. Oyun videosu neden gelmiyor arkadaşlar? Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Oyun videosu en geç bir hafta içinde size olur. Ben e, gereksinim bilgi videoları gibi şeyler yüklüyorum. Hacker dersleri falan olsun. Nasıl indirilir, nasıl yapılır, şaka videoları falan. Bu daha da devam edecek arkadaşlar. Neden oyun videosu? Bir oyun videosunu bir hafta içinde mi ne çekeceğim arkadaşlar. Bir hafta sonra, iki hafta sonra ya da üç hafta sonra falan gelebilir oyun videosu. Ee, diyeceğim şeyler, oyun videosunda çekeceğim şeyler arkadaşlar. Wolf Team çekerim. C S N Z, Counter Strike, e, e, ne lan ha, Zombies, Nexus çekerim. Minecraft falan çekeriz. Outlast çekeriz arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kapandı mı? Hayır.